Arkadaşlar merhaba. Gecenin bu vaktinde yorgunluğum belli olmasın diye ışıltılı filtreyle sizlerle beraberim. En son yaptığım kolye ürünlerini takıyorum şimdi tek tek gördüğünüz gibi. Bunları online mağazamda da göreceksiniz zaten. Şimdi bunu çıkartıyorum. Diğerini takıyorum. Bunlar birbiriyle kombinlenebileceği gibi elinizdeki diğer kolyelerle, kısa kolyelerle, kısa zincirlerle çeşitli kıyafetlerin üstünde kullanılabilir. Son bir tane daha var. Bunların hepsinin resimlerini